Öyle tamam.
Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Tahsin Yete. Bu videoda sizlerle birlikte güzel bir hesapla karşınızdayım. Yine Ahmet var yanımda. Ahmet'in hesabını inceliyoruz. Ahmet hoş geldin.
Hoş buldum tekrardan.
Ee, hoş geldin tekrardan Ahmetciğim. Bu videoda arkadaşlar gördüğünüz gibi altı tane hero'muz var. Ee, Ahmet yine bir çılgınlık yapıp altı tane hero almış. <laughs> iki, iki milyon.
Yani depoda vardı çıkardım.
Ee, Ahmet ve çılgınlıkları yine devam ediyor. Abi bu reklamlar beni çok uyuz ediyor bu arada gerçekten ya. Ee, beyler Ahmet'le birlikte evet mükemmel bir hesap incelemesiyle karşınızdayım. Gördüğünüz gibi şu anda e, altı tane hero var neredeyse. Evet bir, iki, üç, dört, beş, altı üstüne üstlük bir tanesi de e, şey. Ahmet ben bunları bir kuluçkaya toplasam ne olur?
Toplu.
Ee, sen de şey kul sen de şey kuluçkası var mı?
Şey yap. Ha ne?
E, bu herkese oyunda verilen bir tane kutsal bilmem ne bilmem ne var ya. Adını unuttum şimdi.
E, Gökkuşağı habitatı var.
Ha gök
Kutsal habitat dolu. O hero, hero'ları koyacağım oraya.
L G B T habitatı var ya, gay habitatı kanka, ondan var mı sende? Neyse s- ha, önümde mi?
Önünde lan direkt.
Al, aa gördüm şimdi, tamam. Wow, oh my god, are you serious? Look at the man. Evet, e, burada bayağı bir ejderha var. Bunu yükseltebiliyor muyum? Yükseltemiyormuşum. yedi bin istiyor. Evet arkadaşlar, şimdi her neyse ilk hero'muzdan başlayalım bakalım inceleme. yirmi level yapayım mı la bunlara?
I cannot stop playing Call of Dragons.
Hangilerini yap?
This brand new fantasy strategy game.
İstersen otuz veya kırk. otuza getir ya da kırka getir. Çok bir şey fark etmez.
Zaten Ahmet'in bok gibi parası var. Ahmet oyunda zengin. Hani Ahmet'in oyunda bok gibi parası var beyler. Şimdi e, şunu söyleyeceğim. E, Ahmet bu oyunu uzun zamandır oynuyor ve e, Ahmet'le biz zamanında çok hile yapıyorduk. Sağ olsun kendisi de bana birçok hile yapmam konusunda yardımcı oldu. E, Ahmet'e buradan tekrar teşekkürlerimi iletiyorum.
Evet, evet.
Saygılar ve sevgiler Ahmetciğim. E, onun dışında e, biz zamanında mesela ne yapardık?
Teşekkür ederim.
Çok fazla yemek kasardık Ahmet'le birlikte.
Oğlum o zamanlar sesyon I D değişmese çok güzel olurdu da sesyon I D değişmiyor otuz dakikada.
Ya tabii canım, tabii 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 kesinlikle. Ahmet otuz level'a getirdim. Fakat bu ejderha bu ejderhanın heh, genç derisi yüklenmiyordu.
Getir.
İlk yüksek kraliçe ejderhasını şey yaptım, tamam mı?
Onu otuzda sabitle. Onu geri çağıracağım.
Ben onu kırk kırka çıkarttım, sen çağırırsın. kırka çıkarttım.
Allah cezanı.
Yanlışlıkla.
<laughs>
Yanlışlıkla kırka çıkarttım kanka. <laughs> Tamam şimdi. Diğer ejderhalarımıza bakalım. Bir tane iyi ulu dövüş ejderhamız var. Ulu dövüş ejderhayı da hemen şuraya koyalım. Ahmet'in hesabı çok iyi bu arada. Ahmet'in hesabı bayağı iyi. Ahmet'in hesabı hesap yani bayağı. Ahmet ben bu hero'ları yirmide bırakıyorum. Ee, sen şey yaparsın olur mu?
Bırak.
Yemek yetmedi çünkü.
Okey.
on beş milyon vardı gitti. Ee, şu anda resmen Ahmet'e Ahmet bize hero pompalıyor. Biz hero alıyoruz abi. <laughs> Yani çok fazla hero var.
Ya bunları biriktirdin mi sen kanka yoksa birden mi açtın? Depoda var mıydı? Bunları nasıl aldın peki?
Depo depoda vardı la. Biriktirdim anasını satayım.
Ha,
Biliyorsun da banlıydım bir süre.
ha banlıydın. A
Etkinliklerden falan gelen odur.
ha, evet Ahmet eski hilecilerden. Ahmet'in Ahmet bu arada çok fazla önceden yeni hile keşfediyordu. Ve e, hile yapma konusunda Ahmet'in üstüne tanımıyorum ben.
Abi oğlum.
Benden de daha iyi olduğunu düşünüyorum Ahmet'in. Çünkü Ahmet bayağı bize bir- çok fazla şey öğretti ve kanalımıza çok katkıda bulundu. Dragon City oyuncularına da aynı şekilde çok katkıda bulundu. Ee, Ahmet'e buradan tekrardan abone olmayı unutmayın diyeceğim. Ahmet kanalım varsa linkini koyayım aşağı.
Yok lan oğlum, yeni kanala geçeceğim ben.
Ha. Okey. Ulu Tayfun Ejderhası bayağı tatlı bu arada, onu fark ettim. Arkadaşlar bu...
Oğlum o şansıma çıktı lan.
Hmm, o şeyden mi çıktı? Yumurta gibi bir şeyden mi çıktı? Karayero sandığı falan filan carçurt.
Aynen. Oradan herhalde çıktı.
Aa, aşırı tatlı bir ejderha bu arada ama skin'i yok. Üzdü Ahmet. Ahmet çok...
Oğlum olsa ne olacak?
Abi skin...
Yüksek tarıma var, o var. Onlar götürüyor zaten direkt.
<laughs> Arkadaşlar Ahmet'in ejderhalarını ondan sonra size göstereceğim. Güzel bir video olacak. Çünkü kaç hero vardı abi burada? sekiz tane mi? altı tane hero vardı değil mi?
Kuluçka'da altı toplam, aa, o banlıydım diye on dört tane falan hero, hero mu var ne? on yedi tane var normalde.
Sen bu banlı olduğun zaman da hile yaptın mı peki?
Yaptım.
Ne yaptın mesela?
Ama ilk zamanlar yaptım. İlk.
Ha, altın hilesi yapmıştı.
Normal mi? Altın hilesini kendim yaptım. İyi ki de yapmışım. Yoksa diğer türlü olmayacaktı.
Evet abi iki yüz iki yüz kırk iki milyar altına var Ahmet'in şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar. iki yüz kırk iki milyon yani yapıyor İngilizce'de. Ahmet bir çılgın. Ee, Ahmet Ahmet'in çarı benim main'den iyi ol, iyi iyi bu arada. Bence daha iyi. Ya eşit bence, kafa kafaya gidiyor. Tam ben de tam çözemedim. Mustafa puanı kaç senin, bir bakayım profilden. Ha evet, benim main char'ın sadece ilk üç ejderhası seninkinden daha güçlü. Onun dışında senin hesabının ejderha akımından daha zengin olduğunu düşünüyorum ben yeni ejderhalar konusunda.
Yani ilk zaman diyorum ya işte, ban yediğim sıralar oynadım yine oyunu da sonradan saldım.
Evet Hero. Hı hı. Şey yapayım mı?
Ban yediğim zamanlar oynadım oyunu yine.
Ha, şey yapalım mı Ahmetciğim?
Ne?
Şimdi ben e, bu hesabı bir geri çağırma yapıyorum. E, geri ç- şey yüksek kraliçeye bir geri çağırma yapayım mı?
Hangisini yapıyorsun?
yüz küre veriyor direkt.
Yap. Yap yap.
Okey. Ahmet'in boşluğu yetmiş level. E, Ahmet bir pezevenk. <laughs> Ula
Oğlum ona çok yemek gitti ya. Yemek indirimi yok zamanında.
değil mi? Dur dur. Ben şimdi yemeği halle, halle aslında yemek için gerçekten endişelenmeni gerektirecek bir durum yok. Çünkü iki yüz kırk iki milyar altınım var. Ben altın toplasam da sayı oynamıyor kanka. Yani sayı oynamıyor. Gerçekten oynamıyor. Bu çok mükemmel bir şey abi. Bakalım şeylere. Şimdi yemek çiftliğine bakıyorum. Bak hep yirmi dört saatlik, görüyorsunuz mu? Ahmet çok iyi Ahmet.
üç yüz milyon gidiyor tek ekimde.
Eh. Bir bakalım şimdi. Saf toprak geldi diğer çiftleştirme. Rastgele bir çiftleştirme yapayım mı?
Ya kullanmayacağım zaten ejderha.
İki hero, e, bir tanesi kırk beş level. O hero'yu kullanmayacağım abi. Şuradan bir efsanevi alalım. Şuradan da bir tane. Ahmet bir tane ejderhada kaç tane var la sende?
Hangisinde?
Yani bir R'den on tane falan var herhalde sende. Bir R'den.
<laughs> on beş tane var onda.
Yani abi işsiz, işsiz misin sen ya?
on beş mi on yedi tane var. kırk sekiz bin de küresi var hala.
<laughs> Ahmet sen çok zenginsin galiba. Hmm, bakalım kırk beş level olan ej-
iki trilyon mu ne gitti ona ya?
trilyon mu? Oha.
Bir dakika bir. iki trilyon gibi bir şey gitti o altın ya. Bak vardı ya o sıra.
Oh, fark ettim onu. Şimdi arkadaşlar hemen savaşlarımıza geçelim bakalım. Liglerde Ahmet bize savaşlar bırakmış. Saygıdeğer Ahmetciğimiz çok teşekkür ederiz. Şimdi hemen başlayalım bakalım.
dokuz trilyon gitmiş aman abi.
dokuz trilyon çok be. Oğlum dokuz trilyon ne ya? Evet yüz kırk e, bin canı vardı. Ta ki evet e, Ahmet'i kaybettim. Şaka şaka. <laughs> Oğlum ben hep alışıyorum kutsal müdahale var diye de bu Ulu Sevami de Semavi de yok mesela. Aşırı garip geliyor bana biliyor musun?
Oğlum neydim?
Cidden.
O özel skill basmadım ona.
Önceden özel skill de basabiliyorduk evet.
Keşke bassaydım ama.
Abi bu her ejderhada ölüp
Ama şey yeter ya kaydımacı.
kadimacı yeterli bence de. Şu, o kıyamet falan baya güçlü bu arada ya. Şey olunca böyle bir elli beş level olunca fena olmuyor yani.
Orayı basacağım.
Hmm, ben hmm, bende şu an şey var.
Kıyamettense bura, orayı daha sağlam.
Bir hero elli level, bir hero'm kırk sekiz level şu anda. Ee, bir tane hero'm da kaç? Ee, kırk beş oldu o da yine. Onu da kırk beş yaptım.
Oğlum o Ulu Gardiyanı elli yap Allah aşkına ya. kırk sekizde bak.
Kanka kanka yemek ya. Yok yemek sıkıntısı çekiyorum valla yemek sıkıntısı çekmesem yapacağım da.
Şu Meyz Adası'ndan geliyor aslında.
Ya geliyor ona ona hiç daha oynamadım oynayacağım şimdi onu yeni oynuyorum. Bu arada senin e, bir dakika elli level hero yüz kırk bin canı mı oluyormuş vay anasını. Ben bunu fark etmemiştim. Benimki kırk sekiz level'da kaldı ya.
Hmm.
Benim şu an tek sıkıntı çektiğim iki tane şey var. Bir yemek, iki altın. Devamlı gelen düzenli bir yemek kaynağım yok şu oyunda şu anda. Bu yüzden hani çok
Yemek, yemek kasma taktiği buldum da çok yavaş ama.
ya yok abi bize hızlı lazım ya. Yani yavaş eh, üç milyonlardan dikiyoruz anca.
Günlük milyon mu ne öyle bir şey.
Şimdi senin bütün altın yemeğe dönüştürsek kaç yemeğin olur?
Hacı yüz elli binden hesap et. Kaç bin veriyor ki? bir milyon bir nokta iki milyondan
bir bir milyon mu yapıyor?
bir nokta iki milyondan kaç tane yemek var? iki yüz elli bin diyor.
Bir matematik hesabı yaptık olmadı.
üç yüz kırk milyar. Dur bir dakika. Yanlış şeye girdim. Böl iki yüz kırk üç milyar.
Bakalım bir donduran rüzgarımızı da yaptık.
üç milyar kaç? elli bir küsür. Benim matematik bitti amına koyayım.
Oğlum. <laughs> Oğlum herifin bir iki üç dört yeni hero'yu direkt beş yıldıza basmış ha. Herif hayvan ya. Ben Ulu Guardian'ı Max iki yapabildim şu an abi, çok zor ya. Bu küreleri nasıl kasıyor bu millet deli gibi ya.
Hacı bilmiyorum ama oyuna uzun bir aradan sonra döndüm ya.
Hı.
Bazı hero'ların yüz küresini falan verdi, vermiş bana ya. Niye verdi hiç bilmiyorum.
Hı, ya ya o geri döndüm bonus falan olabilir ya.
Yok bilmiyorum valla.
Bence.
Direkt baktım vermiş.
Vay anasını be. Bakalım şimdi aydınlanma yaptık. Bu Dragon Star'la nasıl ayakta kalıyor bu Social Point?
yüz doksan dört bin
Abi bu oyuna nasıl hala yatırım yapıyorlar? Yani oyunu oynayan var mı?
E, iki two faktör var.
Kimler mesela oynuyor daha?
İspanyollar oynuyor.
İspanyollar. Lan bir dakika, Ahmet sesin değişti.
Sesim şu an geliyor mu?
Bir dakika Ahmet Ahmet başka biri mi girdi lan chat'e?
<laughs> S A
Kanka Allah Allah bir birden değişti.
S
Bir dakika, tamam iyi normal şu an. Tamam tamam normal sesim bir an değişti, korktum anasını.
S A S S. Heh,
Tamam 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 normal şu an geliyor. İs- İspanyollar oynuyor dedin değil mi?
tamam.
Daha demin.
Aynen. Firma da şeye ait. Two Factor Games. Şu Activision, Blizzard falan filan.
Hadi be.
O, onlar yöneten firmaya ait. So- Social Point.
Ha. O yüzden bu kadar sağlam hile korumaları var.
Yani hakikaten lan firmayı sattılar. Hileler de kapandı ama. Diyeceğim de hala var aslında ya.
Ya var da ya onu yapanlar.
Ama
Ha,
sıfırıncı şeyi bulamıyorsun işte.
neyi?
Sıfırıncı gü- gün sıfırı.
Gün sıfırı ne oluyor Ahmet? Türkçe konuşur musun lütfen?
Ee, <laughs> açık oluyor açık. Bir belli bir ara zaman aralığındaki olan açık. Gün, gün sıfır diyorsun orada.
He, o şekil diyorsun.
Hmm. Hacı yemek de ne kadar ediyormuş?
Vay anasını.
Ee, iki yüz kırk üç milyar altın üç trilyon yemek
Şey diyeyim mi? Ulubatlı İnanç ejderhasını çağırabiliyorsun. Çağırayım mı kanka? Var mı sende Ulubatlı İnanç?
Ne?
Ulubatlı İnanç ejderhası.
Yok.
Çağırayım mı peki? yüzde yüz küresi var.
Çağır. Çağır çağır. Çağır çağır.
Çağırdım abi, sakin ol tamam. <laughs> Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Ee, Ahmet'in hesap böyleydi gördüğünüz gibi. Ee, videoyu beğenip kanala abone olursanız daha çok Ahmet'in hesabında video görebilirsiniz. İyi bir çocuk olursanız Ahmet belki Ahmet'in hesabıyla rüyanızda oynayabilirsiniz. İşin şakasını geçtim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Abone olup like atarak da bana destek olabilirsiniz. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın ve bay bay dostlar.